Ee, ne kadar?
Yani hep diyaloglar yani kadınla erkek arasında, iki kişi arasında e, güzel e, skeçlerimiz var. Çok tatlı bir e, program olacağına çabuk. Yani
Gayet
Yani bizim
çağımızın kadını, çağımızın erkeği, eski erkek ve kadın, Adem ile Havva, bu tür yani e, ikili konuşmalar, skeçler bizimki de
skeçler.
bıyık da var.
zevkli olacak.
Şimdi o sorun olmayacak değil mi?
E, Hazarfen zaten yani bizim e, bıyığımız biliyorsunuz, biz Türk'üz, Osmanlıyız yani.
<laughs> Yani
Yani Osmanlı'nın biliyorsunuz
Ben ona espri yapıyorum.
bıyıklarımız da <laughs> evet.
bıyığı aşağı kadar gelir e, yani e, bıyığından.
Ben ona espri yapıyorum şimdi Hazarfen oynayacak ya. Hazarfen Ahmet Çelebi neden uçamadı oyun ismi? Ben diyorum belli yani neden uçamadı? <laughs> Nasıl uçsun?
E, tabii yani e, bedensel olarak fazla e, yakışıklı olduğum için e, atletik yapılıyımdır
Evet.
Evet.
yani ondan.
Yani e, Muratçım bizim içimizde hemen hemen her şeyden var.
Güzel.
Sanatsa sanat, sporsa spor. E, bu tarz Çanakkale'den bahsettik. Oradan bağladık buraya olayı. E, bizim için böyle şeyler çok önemli. Yani biz e, işim, ne işim, işimiz ne olursa olsun bu tarz e, olaylarda hemen birlik oluruz. Bütün motorcular. Sadece ben bizim kulübümüzü ön plana çıkartayım diye söylemiyorum. Türkiye'deki bütün mot- bir kere ben kulüp olarak ya da grup olarak bakmıyorum. Motorcu gözüyle bakıyorum. Eğer motorcu kim olursa olsun. Çünkü sadece motor delisi kulübü yok Türkiye'de. Birçok kulüp var. Emok var, e, Super Riders var. E, buna benzer bir, bir sürü kulüp var. E, bizim için önemli olan taşıdığı kimlik, motorcu kimliği. Hangi gruba bağlı olduğu, hangi gruba dahil olduğu hiç önemli değil. Motorcuysa bizim başımızın tacıdır. Onun için e, biz bu tarz e, etkinliklerde bütün motorcular bir araya geliriz. Kulübü, grubu hiç önemli değil. Bizim için böyle şeyler çok önemli.
Tabii bir yerden sonra kenetleme zamanıdır.
Evet.
O diğer sitelerle ya da diğer motosiklet e, gruplarla ilgili özel çalışmalarınız var mı hiç planlanan?
Zaten hep genelde görüşüyoruz. Birçok aktivitelerde, festivallerde bir araya geliyoruz. Yani kulübü ne olursa olsun e, veyahut da grubu ne olursa olsun festivallerde hep beraberiz. Mesela EMOK'un e, festivalleri oluyor Kütahya'da. Geçen yıl e, yine tekrar oldu. Yani bin küsürlerde motor geliyor bir anda bir alana ve ormanda kalıyoruz, çadırda yaşıyoruz. Bu da bizim için e, birleşme, kaynaşma, dostluğun pekiştiği yer oluyor.
E, birazdan reklamlara izleyeceğiz. V T R yok galiba. V T R yok. Var mı arkadaşlar? Direkt reklamlar izleyeceğiz. V T R'miz yok şu anda akışımızda. Reklamlar izleyelim. E, son bölümümüze geleceğiz programımızın.
Evet.
Evet. Orada motor delisiyle ilgili tabii ki sizlerle ilgili e, size son söylemek istediklerini söyleyeceksiniz. E, merak edilenler varsa onları da ifade etmiş olalım. Mot- motosiklet tutkunlarının dışında modifiye tutkunları çok az kaldı. Bekleyin. Modifiye ile Asra'yı yayınlayacağız ve sizler için de e, içinize bu heyecanı serpiştirmiş olacağız. Öncesinde reklamlar, para kazanma zamanı.
Cause your man has a whole different plan. Shake that booty, yes you can. Baby, move that body, can't you see? Girl, it's acting naughty. Go get me, time to get up off me. Is that so? I'm a pro of the show, let them know. Here we go. So with no mind, still find they will grind. And you're blind with no chance. Get up on the dance floor, baby, let me see you dance. You can't stop it. Rock it, the topic is vicious. Girls look delicious, poppin' bubblicious. I'm with this, so dismiss the class really fast. Here's a visitor's peppin' with music for a weapon. You wanna try to battle, they get me for possession of dope rhymes. I hope I'm letting them know. Here we go. From the Johnny Johnny from the Monterey Bay, I was busting and buzzing, but wasn't just in the discussions for respect. I protect myself from all these haters and keep the crossfaders. So fuck the perpetrator. My feet won't stop till it's over. I'm sober. Early in the morning, life is what you make it, so break it. It's boring. Time to get up off me. Because your man has a whole different plan.
Destek veriyoruz.
Evet. Otobanda yolculuğumuz delicesine devam ediyor. Motor delisiyle birlikte. Sevgili Hakan, evet. Ve Mehmet. İzmir'den ta buralara kadar kalktınız, geldiniz. Ben çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, haftaya tekrar görüşmek üzere demiyorum, hemen bitiyormuş gibi. <laughs> Yüreğinize indi değil mi? Evet. Ee, sizler tabii ki sosyal anlamda hizmet de veriyorsunuz. Ee, kaskla ilgili. Bugün en çok sıkıntı e, motosikletlerde kasksız kullanım. Ee, yani tabii birçok ekipmanı var. Dizlikleri e, gibi, ayakkabıları, işte giysisi gibi ama onun dışında en büyük sıkıntı kask kullanmamalarında. Bununla ilgili yaptığınız çalışma var mı?
Tabii yani trafik de zaten şey yapıyor. Kesinlikle kesinlikle kask kullanmadan motosiklete binmeyi ceza unsuru sayıyor. Ee, kask kullanmak kendileri için insanın iyi. Artı bunun montunu, koruyucu montunu giymek kendisi için iyi. Zaten bunlar da yaklaşık bir beş milyar civarında komple her şeyi alırsan, kaliteli bir şey alırsan beş milyar civarında e, bir e, giysi haznen oluyor. Bence motordan daha önemli giysidir.
Çünkü motordan düştüğünde motor parçalanır ve sen de parçalanırsın. Giysin olursa motor parçalansa dahi sen parçalanmazsın. Ee, bu çok önemli bir şey. İnsanlar e, önce motordan önce kaskını, montunu, e, pantolonunu veyahut da dizliğini, çizmelerini, eldivenlerini alması lazım. Bu özellikle çok çok önemli arkadaşlara tembihlediğimiz konudur bu.
Ben ben bu konuda şöyle söylerim hep. Korumaya değer bir beynin varsa kask takarsın.
Evet.
Kafası olan kastarsın.
Aynen öyle. Yani o beyine sahipsen takarsın. Takmıyorsan
Ya bu konuda evet, sadece biz kendimiz için düşünmemeliyiz. Yani bizim de sevdiklerimiz var. En azından onlar için kendi hayatımızı koruyalım, değil mi?
Evet.
Sadece kendimiz için düşünmeyelim. E, atın ölümü arpadan olsun demek de çok galiba bizde klasik oldu.
Biz bir kere at değiliz.
<laughs>
Biz e, çok güzel bir varlığız, insanız. E, Cenab-ı Allah bizi insan olarak ödüllendirmiş yani. Biz düşünen bir varlığız. Neden bir beynimizi kullanmıyoruz?
Düşünen akıllı bir varlık.
Yani her yerde kaza olur. Muhakkak e, herkesin e, bir kaderi vardır. Bir şekilde neticelenir. Ama bunu en kötü şekilde değil, en güzel şekilde sürdürmektir. Giysiyi kullanacağız. Bunun başka şeyi yok. Düşmeyen motorcu yoktur. Düşecek, yani düşen motorcu ve düşecek olan motorcu vardır. Bu eğitim seminerlerinde söylenir. Düşmeyen motorcu olmaz. Öyle bir şey. Demek ki düşerken kendimizi korumalıyız. Kesin düşeceğiz.
İşin ana, ana noktası orada zaten.
Evet, evet.
Ee, bir şekilde iki tekerlekli. Tabii ki e, motosikletin güveninden önce kendi güvenimizi, güvenlik önlemlerimizi almak zorundayız.
Bu çok önemli.
Üçüncü Otomodifiye Oto Hi-Fi ve Aksesuarlar Fuarı C N R Expo Center'da İstanbul'da başlıyor. beş sekiz Nisan tarihleri arasında e, C N R Expo Center'da biz de orada olacağız. İnşallah kısmet olursa. Buradan da tekrar söyleyelim modifiye tutkunlarına. Ee, arkadaşlarım da bir taraftan hazırlayacaklar şimdi. Modifiyeli e, Astra'yı, kırmızı Astra'yı hep birlikte izleyeceğiz. Evet, hazırmış. Dilerseniz modifiye Astra'yı hep birlikte izleyelim. Daha sonra tekrar stüdyomuza dönelim.
tabii.
Son sözlerimizi alalım ve e, otobanda yolculuğumuzu kapatmış olalım. Sırada modifiyeli Astra ve modifiye bölümü.